Şimdi farklı bir şey söyleyeceğim kardeşlerim. Bir peygamber sünnetini sallallahu aleyhi ve sellem yaşama kararı vereceğiz. Bunun hadisi şeriflerdeki adı tegafüldür. Türkçesi aldırmamaktır. Aldırmamaya alış, ayrıntılarını zikredeceğim. Huzur bulursun. Yaşlı koca dünya baskı yapamaz sana. Biz her şeyden aldırdığımız için, her şeye bizi ne yapıyor, biz ona ne yapıyoruz diye bağlantı kurduğumuz için, köpek havlayınca dönüp baktığımız için, karınca yürürken ısırdı mı diye baktığımız için, zavallı arı bir çiçeğin üzerinde dururken beni soktu mu diye endişelendiğimiz için, bırak git dünya senin mi diyemediğimiz için, her şeyden bir dert kaptığımızdan dert kolik, dert deposu, dert volkanı haline geldik. Eşimizin, çocuğumuzun gece uyurken nefes alması bile bizi rahatsız ettiği için, takıldığımız için, bir psikolojik takıntıya dönüştürdüğümüz çevre ilişkilerimizden dolayı ne siyasetçiyi sevebildik, ne tüccara güvenebildik, ne ziraatten gelen sağlıklıdır diye bir güven içinde olduk, ne de kendimize güvendik. Aldırmamayı beceremedik çünkü. Halbuki sahabe diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin canı çekmeyen bir şey oldu mu tegafül yapardı. Görmeden gelirdi. Duymazdan gelirdi. Anlamamış, ona çarpmamış gibi gelirdi. Bir bineğin üzerinde Medine sokaklarından bir yere giderken münafıklardan birisi, çek şu hayvanını be Muhammed, leş gibi kokuyor bu dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe dönüp ona dediler ki, senin misk kokundan daha değerli o hayvanın leşi, edepsiz herif dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldırmadı. Yoluna devam etti. Aldırsaydı bu mendebur niye bana böyle dedi. Kendisi de hayvana biliyor. Onun hayvanı da kirli var, bu hayvanın da kiri var. Niye böyle dedi diye düşünseydi, göklerin ve yerin peygamberi olma seviyesini düşürecekti. Aldırmadı. Köpek havlıyor gibi kabul etti. Çünkü o münafığın olmadığı bir Medine olmayacak bu dünyada. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arşın, göklerin peygamberiydi. Hayal peygamberi değildi ama. Hayatın gerçeğine iman etmemizi istiyor. Kendisi de o imanı yaptı zaten. Ben önce iman ettim dedi. İlk iman eden benim dedi bütün peygamberler.
Hayat budur. Münafığıyla, kafiriyle, teröristiyle, delisiyle, akılsızıyla, şizofreniyle, hastasıyla, fakiriyle, zenginiyle, şımarığıyla, kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, varlıklısıyla, yoklusuyla, medenisi nazik olanıyla, kaba olanıyla, uzunuyla, kısasıyla, siyahıyla, beyazıyla. Bu dünya bu. Böyle yaşanacak. Buna iman ettiği için sallallahu aleyhi ve sellem be edepsiz adam demedi. Kardeşlerim, bu dünyada eğer şeytanın, şeytana el, ayak, kol, dil, göz, kulak olan mahlukların ve organların ve sistemlerin ve cihazların bize saldırılarına kulak asarsak, aldırırsak, sen bodursun dediklerinde hemen bir voleybol oynayayım belki boyum uzar demeye kalkarsak, sen şişkosun dediklerinde üç gün yemek yemeyip zayıflamaya kalkarsak, bana göre beni değil, bana saldıran, gözlemleyemediğim ve gözlemlediğim binlerce güce göre ben kendimi oluşturmaya kalkarsam, cinnet kaderimdir benim. Kompleksli hayat da elbisem gibidir artık. Ben ondan kurtulamam bir daha. Ben şahsiyetli bir mümin olarak, fakirliğimle, boyum kısaysa kısalığımla, kadınsam kadınlığımla, erkeksem erkekliğimle, Allah'ın beni yarattığı tipi, şekli ve ortamı en güzel kabul edersem, kendi huzurumu perçinlemiş olurum. Huzuruma yatırım yapmış olurum. Birilerinin ses dalgalarına, birilerinin gıybetine, dedikodusuna, iftirasına kulak asarsam, bireysel çapta veya cemaat çapında, ümmet çapında, ülke çapında bunu önemsersem ben, çalışmaya bile tempom olmaz ki. Benim de sanayim olsun diye kalkar birisi çıkar, ya sen ne sanayisi ya, montaj bile yapamazsın deyip onu çökertirler. Ya biz yiğit olalım kardeşim. Niye ona buna işçi oluyoruz? Kendimiz güçlenelim dediğinde bu casustur muhakkak derler. Vatanı bölüyor. Birisi çıkıp da hoca, davetçi, yazar, etme delikanlı. Sen de Enes İbni Malik olabilirsin dersin. Vay bu ümmetin büyüklerine hakaret etti, Enes'i mezardan kaldırdı, mumyaladı der. Ne dinde, ne dünyada, ne de sosyolojide, ne de sağlıkta, hiçbir yerde insan olduğuna bile inandırmazlar seni. Sen inanmıyorsun ki. Her dedikoduyu aldırıyorsun. Şeytanın vesvesesine, Rüzgarların getirdiği hışıltılara aldanıyorsun. Senin bahçende kavak ağacı var. Rüzgar esince yapraklar birbirine çarpıyor. Güzel bir ses çıkıyor. Sen onu cinler burayı istila etti diye düşünüyorsun. Bu füzeydi diyorsun. Ya ne füzesi? Kavak ağacının yaprakları çarpıyor birbirine işte bu. Rüzgarın hışıltısı bu. Yok yok. E cam biraz aralık kalmış. Oradan rüzgar içeri ses sokuyor. Hah, işte bu internetle yapılmış bir saldırı. Bizim ev gitti artık. O evde büyü, o evde cin, o evde Amerikan istihbarat, her şey var artık. Bu kadar çürük bir bedeni bu vahşi savaşta ayakta tutamayız. Kardeşlerim, Allah'la ilgili değilse, kul hakkıyla ilgili değilse, cana kasıt değilse aldırma, geç git. Her şeye aldırırsan yok olursun, erirsin. Bu baht böyle yazıldı bu dünyada. Ne peygamberler için ne de diğer insanlardan birisi için Allah bunu değiştirmedi. Peygamberine bile özel uygulama yapmadı Allah Teala. O kainatın ve cennetin efendisi, mahşerin sultanı o olduğu halde çapulsuz, abdestsiz, cünüp, alkol kokan, sarhoş ve belki de soyu sopu problemli birisi eşeğin leş gibi kokuyor, uzak dur bizden diye hakaret etti. Duymadı. Onun dinini anlatan hoca duymayacak. Ama bu duymama üç şeyi geçmeyecek tabii. Allah ve kul hakkı ve can. Bunu evde de böyle uygulayacağız. Eşte de böyle uygulayacağız. Çocukta da böyle uygulayacağız. İşte de böyle uygulayacağız. Sokakta da böyle uygulayacağız. Dünya siyasetinde de böyle uygulayacağız. Tarımda da böyle uygulayacağız. Yoksa diri diri kendi mezarımızı kazmış oluruz.